Türkiye, son dönemde bölgesinde yürüttüğü terörle kesintisiz mücadele stratejisi kapsamında Irak'ta bulunan PKK terör unsurlarına yönelik son yılların en kapsamlı operasyonları olan Pençe Kartal ve Pençe Kaplan operasyonlarını gerçekleştirdi. Bu harekatlar, terör örgütü PKK'nın Suriye ve Irak üzerinden Türkiye'ye sızma girişimlerinin artması ve bölgenin bir kez daha istikrarsızlaştırılmasını engellemek amacıyla icra ediliyor. Yani amaç, Türkiye-Irak sınırı boyunca oluşturulmaya çalışılan terör koridorunun engellenmesi. Türkiye, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarıyla Suriye'de kesintiye uğrattığı terör koridoru girişimini Irak sahasında da engellenmesi stratejisi çerçevesinde söz konusu harekatları icra ediyor. Bu harekatların yapılmasında Irak'taki terör örgütü varlığına Bağdat Merkezi Hükümeti ve Irak Kürt Bölgesel Yönetiminin bir askeri tedbir geliştirememiş olması da büyük bir etken. Özellikle terör örgütü DAEŞ'in Irak'taki varlığına yönelik büyük çaplı askeri harekat düzenleyen Irak yönetiminin Kandil'deki PKK varlığına yeterli önlemi almadığı ya da buna kapasitesinin yetmediği gözlerden kaçmamalı.